Bakın, maalesef barajlı bir sistemde seçime gidiyoruz. Evet. Mesela Memleket Partisi, şimdi Muharrem Bey bana yanıt vermiş, ondan sonra diyor ki işte o da 3. bölgeden çekilsin. Ya benim çekilmem Muharrem Bey'in işine yaramıyor ki. Yani Memleket Partisi'nin %7 oy almayacağını Türkiye'de siyasete biraz dışarıdan bakan herkes biliyor. Yani 6.99 oy alsa bile bizim 3. bölgedeki bütün oyları alsa da hiçbir şey olmayacak. Hani çok istiyorsa buyursun gelsin. Hani kendisi çekiliyorsa ben de çekilirim. Bir problem yok bizim açımızdan. Ama bizim çekilmemiz onların bir şey kazanması anlamına gelmiyor. Yani 3. bölgede biz komple seçimden çekilsek, hepimiz Muharrem İnce'ye oy versek, hatta bütün partiler Memleket Partisi'ne oy verse hiçbir şey değişmeyecek.
Yine.
6.
Ama şimdi o teklif önemli. Eğer ki Cumhurbaşkanı adaylığından çekilmeyi şartı koşarsa ben şahsi olarak diyorsunuz.
Hayır, ben çok net söylüyorum. Bizim için arkadaşlar bak bizim açımızdan mesele şu: biz milletvekilliğini bir görev, bir sorumluluk olarak değerlendiriyoruz.
Yani Türkiye İşçi Partisi değil.
Kişisel bir dert değil ki bizim açımızdan milletvekilliği meselesi. Muharrem İnce Cumhurbaşkanlığı adaylığından çekilmek için koşulu Erkan Baş'ın milletvekili adayı olmamasıysa buyursun hemen çekilsin yani. Yeter ki bu ülkeyi bir an önce o karanlık sürece son verecek bir yere taşıyalım. Mesele bu değil. Şimdi